Herkese merhaba arkadaşlar. Sınav öncesi sınav gibi çalışma yapacağız İlayda'yla.
Evet.
İlayda üç kez kalmış sınavdan. Başka hocayla sınava giriyor. Bu kez benimle girecek sınava.
İnşallah geçeceğim.
Bazı aksilikler olmuş herhalde. Derslere katılamamış. Ondan dolayı kaldı herhalde, bilmiyorum. İki ders yaptık kendisiyle. Şimdi son dersimizi yapacağız. Kaputa bir bakalım. Kaputun nereden açıldığını biliyorsundur.
Sol alt.
Arkadaşlarımız da görsün.
Mandalı.
Evet. Buradan açıyoruz. Mandalı sola çektin, kaldırdın değil mi?
Çok sıcak.
Motor mu sıcak?
Evet.
Evet.
<laughs> Normalde soğuk oluyor. <laughs> Alışkın değilim.
Sayalım İlayda.
Hepsini mi sayayım hocam?
Yani hocan ne öğrettiyse say.
Hepsini biliyorum. Sürekli de saydırıyorlar.
Tamam. Say bakalım.
Akü, hava filtresi, sigorta kutusu, silecek suyu, fren hidrolik yağı, motor, motor yağı, motor soğutma suyu.
Harika. Ben bile bu kadar bilmiyorum yani.
Ben biliyorum.
Ama babası sanayide us ustaydı değil mi baban?
Evet, usta.
Ondan kaynaklanıyor olabilir. Kapatalım.
Birazcık yavaş daha olabilir.
Lastikleri bir vuralım. Hava kontrolü yapıyoruz. Hepsine vuracağız sınavda. Lastiklerin durumu nasıl?
Taş gibi hocam.
Bagajımızı açalım.
Bunların hepsi ezber.
Evet.
Yangın tüpü, ilk ve acil yardım çantası ve reflektör var.
İlk ve acil yardım çantası.
Altı
İlk yardım çantası yani.
ilk yardım çantası.
Altta reflektör. Altta mı reflektör?
Üste.
Üstte evet. Altta ne var?
Yedek lastik, kriko, çeki demiri, bijon anahtarı.
Yani çok güzel. Aday üç kez sınava girdiği için <laughs> benden iyi biliyor. Kaputu, bagajı hallettik. Şimdi iç tanıtımı yapalım. Aracımız kaç vites?
Altı. Beş ileri bir geri.
Sayalım. Bildiklerimizi sayalım.
Hız, ibre, şu motor yağı. Hocam ben bunun ne olduğunu sürekli unutuyorum. Bunu bana geçen de yakıt göstergesi.
Yakıt, yakıt göstergesi. Ortadaki hız, soldaki
İbre.
ne ibresi? Devir saat.
Evet, devir saati. İbre dedim, kabul etmişim.
Kısa far yakabilir misin?
Yakamayabilirim, bilmiyorum.
Yakalım kısa far. Sinyal kolunun ucunu iki kere çevir. Bunu sormadılar mı sınavda sana?
Yo, sinyaller nerede diye sordu. Ben de burada dedim.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Bel ama komisyondan komisyona değişebilir. Arkadaşlar kornayı da soruyorlar.
Ha, kornayı biliyoruz hocam, onu basıyor.
Ek dört belgesinde korna da var.
İki kere ne tarafa çeviriyoruz hocam? Şu an çevirdim.
Yukarı çevir iki kere. Bir daha çevir. Bu kısa far. Öne it kolu. Bu da uzun far. Tamam.
Ha, çok iyiymiş.
Tamam. Silecek nereden çalışır? Göster sadece.
Bu taraftan az önce çalıştırdım.
Göster dedim. Tamam.
Vardı.
İç aydınlatma nerede?
Burada.
Tamamdır. Çıkalım. Sınavımız otuz beş dakika. Çalışıyor. Çalışan arabayı kapattık.
<laughs> Alışkanlık. Normalde hep ben çalıştırırım.
Hazırlıklarını yapıyor. Adayımız sinyalini verdi. Ama direksiyonu kırmadan çıkıyor. Hop.
Az daha çarpar.
Şu anda frene bastım arkadaşlar. Bakın. Direksiyonu çıkarken önünüzde araç varsa paralel parktan çıkarken nasıl tam sol yapıyorsak, direksiyonu tam sola kırıyorsak buradan çıkarken de onu yapıyor.
Falso.
Ama hala tam sol yapmadık bak. Yap şimdi bakalım. Biraz dikkatli olacağız çıkarken. Bu şekilde kalan öğrencilerimiz de oluyor.
Üçüncü de böyle kalmıştı.
Önümüzde araç varsa, bir engel varsa tam sollu çıkacağız. Tamam.
Evet, anlaşıldı.
Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Adayımla iki ders yaptım İlayda'yla. Biraz yavaş İlayda. Debriyajı geç bırakıyor.
Debriyajla aram bağlı.
Yani birinci viteste kalkarken stop etmemek için geç bırakıyoruz ya. İlayda ikinci viteste de geç bırakıyor. Birinci viteste tutuyoruz debriyajı. Diğer viteslerde daha hızlı bırakıyoruz. Yarım kaldırıp bırakıyoruz. Tamam mı İlayda? Sınavda nerelerde kaldın?
Nereden baksanız her yerde kalmış.
Söyle bakalım nerede kaldın?
İlk geri geri gelirken kaldım.
yirmi beş metrede kaldın.
yirmi beş metrede. Çizgiye değdim.
Şeritten mi çıktın?
E, şeride girdim, bastım.
Aynana bakmadın o zaman.
Onu kendimi ortalayamadım girerken.
E, duruşun yanlıştı.
Ortalayamayınca da evet geri geri gelirken sağlı sağlı geldim.
Önemli arkadaşlar. Şimdi yirmi beş metre yapacağız, izleyin. Bakalım aynı hatayı yapacak mı adayımız? Çocuklar çıkın bakayım kenara. Kaldırıma. Kaldırımda yürüme teknikleri.
Keşke onların da eğitimi verilse.
Samsun'da kaldırımdan yürüyen yok.
Herkes çarşambalı herhalde, yolun ortasından yürüyor.
Çarşambalı derken?
Çarşambalar yolun ortasından yürürmüş, öyle derler.
Çarşambalar yolun ortasından mı yürürmüş? İlk defa duydum. İlayda da ofluymuş. Emine Hanım da oflu. Oflular direkt Allah'a bağlı oldukları için komisyon falan takmıyorlar sınavda. Doğru mu?
Estağfurullah hocam. Komisyonlar önemli.
Şimdi ilk kaldığı yere geldik. Adayımızın
Buradan ikinciye geçtiğimde çok sevinmiş.
sinyalini verdi. yirmi beş metre geri geri gelmeden önce sinyal veriyoruz. Durana kadar sinyaliniz yansın. Sağ sinyaliniz.
Yani Bir düz değil mi?
Şimdi burada herhangi bir çizgide duracağız. Çizgiyi biraz geçtik.
Evet. Geçtim. Öndekine durayım mı?
Yok, problem yok. Gelebilirsin. Dörtlüsünü yaktı, geri vitesi aldı. Burada düz durabilmek çok önemli arkadaşlar.
Pek, pek düz mü? Bilemedim.
Geri geri geliyor adayımız. Burada önemli olan ne biliyor musun? Düz durabilmek.
Evet.
Yani iki tarafa da eşit durursanız, iki çizgi arasında eşit durursanız çok güzel olur. Çizgiler, şerit çizgisinin içinde kalmamız yeterli. Biraz sağlı geliyoruz değil mi sanki?
Hmm.
Evet, yeterli. Çizgiye geldik. Tamamdır. İkinci sınavda nerede kaldın?
İkinci sınavda L Park'ta kaldım.
L Park'ta nasıl kaldın?
Öndeki Dubai'ye çarptı.
Sinyalini verdin. Şimdi sola geçeceğiz. Sınav günü de böyle karışık oluyor buralar arkadaşlar.
Daha da karışık oluyor hocam.
Sınav tecrübesi olan bir arkadaşımız işte. Anlatsın.
Aynen. Heyecan yapmayın.
Çok mu karışık oluyor?
Sadece heyecanla bitiyorlar.
Biraz sesli konuşur musun?
Ne kadar çok heyecan yaparsanız o kadar çok hata yapma potansiyeliniz oluyor. Sakinleşin.
Üçüncü sınavda nerede kaldın?
Üçüncü sınavda siz vardınız hocam <laughs> zaten.
Aa doğru. Üçüncü sınavına ben girmiştim.
Evet.
Kalkar kalkmaz kaldı.
Arabayı istop ettim.
Stop etti.
Hep heyecandan işte, heyecanlanmayın.
Bak biraz önce de kalkarken ne yaptın? Direksiyonu kırmadan kalktın.
Direksiyonu kırmadan.
Tamam. Birazdan ani fren yapacağız.
Şöyle bir sağa yanaşalım.
Sinyali kapatıyoruz.
Kapattım.
Şeridimizde yapacağız ama ani freni. Şeritten taşmıyoruz. Hızlanalım, otuz kilometreyi görelim hızı. Yap şimdi.
Bu
Bir tık daha sert yapmamız lazım.
sınavda değil mi?
Evet.
Tamam.
Şimdi biri aldı. Sol sinyalini verdi. Ani frenden sonra sol sinyalle kalkıyorsunuz. Kalma, kalkmazsanız bu da bir kalma nedeni.
Sinyaller çok önemli. Komisyonlar hep söylüyorlar zaten.
Şimdi buradan
Sinyallerinize dikkat edin.
ikiye neden almadık biz? Döneceğim diyeceksin.
Evet.
Ama çok mesafe var. İkiye alman daha iyi.
Alayım.
Şimdi alma. Hayır.
Al.
Yaklaştık zaten.
Tık tık tık.
Adayımız biraz gamsız gibi ya. Hep böyle miydin sınavlarda?
Hocam ya. Sınavlarda beni herkes geriyor ya. Aslında bana diyorlar ki üç kere kaldın, buna alışman lazım artık. Yani niye sınavda halen daha heyecan yapıyorsun? Zaten kalıyorsun sürekli.
Aday hala birinci viteste gidiyor.
Evet, komisyonum duymaz. Çok kızar.
Şimdi buradan arkadaşlar, burada da sinyal veriyoruz. Burada da zorunlu arkadaşlar sinyal vermek. L parka doğru gidiyoruz. Diğer kaldığın yere.
Güzel kaldım orada ama. Hak ettim yani almayı.
Şimdi adayımız bire alacak burada. Geniş dönecek değil mi? Geniş mi dönecek?
Geniş mi döndü?
Debriyajı kaldır. Bakın arkadaşlar, şu hatayı çok yapıyorsunuz. Kaldır bakalım biraz daha. Bakın debriyajı unuttu arkadaş ayağında. Yokuşa eğime çıktık. Araba durdu.
Kaldım. Çok şükür istefet.
Burada bu şekilde adaylar stop edip kalabiliyor. Önünüz açıksa, döndüyseniz debriyajla işiniz bittiği zaman önünüz açıksa debriyajı kaldırın arkadaşlar.
Olmadı. Sağ tekerde değilim herhalde ben. Kendimi ayarlayamadım.
Şimdi L parka ayarlıyorsun kendini arkadaşımız. L parka yanaştık. Duruş çok önemli. Çok sağda da durmayacağız, çok solda da durmayacağız. Sağda durursak sağdaki dubaya vurma ihtimalimiz var. Solda çok yanaşık sola durursak solda soldaki, evet, demek ki çok solda durdun sınavda.
Ön dubaya vurmuştum zaten. Evet. Şu an iyiyim mi?
Hadi bakalım.
İyiyim herhalde diye düşünüyorum. Hadi bakalım.
İyiyim diye düşünüyor şu anda.
İnşallah iyiyimdir.
Şimdi ne yapacak bakalım.
İçeri doğru girmeyi planlıyorum.
Adayımız çok ağır hareket ediyor.
Parklarda sakin kalmaya çalışıyorum.
Tam sağ yaptı. Önce sağ aynasına bakıyor. Sağdaki dubayı kurtarmamız lazım. Buraya tek hamlede giriyoruz arkadaşlar. Çıkışta ileri geri yapabilirsiniz. Çıkış serbest.
Tam şuna çarpmıştım işte. Şimdi çarpmadım.
Şu an nizami bir şekilde geliyor. Gayet güzel.
Yavaş yavaş.
Nasıl? İyi mi? İçeride miyiz? Tamam.
Yani biraz sonra.
Geri geliyoruz. Ne kadar geri geleceğiz? Şu öndeki dubayı bir metre geçsen yetiyor.
Öndekilerinden biraz
Gel bakalım.
İyi miyim? İyi.
Biraz daha gelelim. Tam girelim. Tamamdır. Arkada da duba olduğu için çok fazla geri gelmeyeceğiz. Değil mi?
Evet.
Şimdi çıkışımızı yapacağız.
Burada freni bırakmayın.
Burada burası çok dik arkadaşlar.
Hı.
Hem yokuş kalkış hem L parkı yapıyoruz aynı anda. Adayımız debriyajla çıkacak. Sakin bir şekilde çıkacak. İnşallah.
İnşallah adayımız
Şimdi çıktı, durdu, tekrardan debriyajı kaldırdı. Güzel bir çıkış oldu. Sinyaliyle de çıktı. Tamam. Sıkıntı yok. Bir numaraya girelim.
evet. Çıktı. Birazcık yavaş ilerleyelim. Hiç acelemiz.
Biraz da sağa yanaşırsak güzel olacak. Hop. Sinyalsiz durduk, kaldık.
Şu dubaya. Aa, tüh. Sağ sinyal verecektim değil mi?
Tabii ki sağ sinyal vereceğiz.
Ben vereyim.
Şimdi vermenin bir anlamı yok.
Şimdilik.
O bitti.
Dörtlerini açayım o zaman.
Durmadan önce vereceğiz. Ayarlayalım. Ne yapıyorsun burada? Anlat bakalım.
Öncelikle arabamı R'ye alıyorum. Tam
Ayarladık mı arkayı?
ayar kaya ayarladım. Biri geçtim.
Şimdi bir, biri geçti durdu. Ben dün uyarmıştım derste. Biri geçtiği an duracaksın.
Direkt geçince dur dediniz.
Yani on metre geçip durmayacaksın. Bir santim geçip duracaksın.
Şu aynamı da ayarlayayım.
Eğer çok geçip durursanız öndeki dubaya vurma ihtimaliniz var.
Öndeki şeye çarpıyoruz. Dün yaptım.
İçeri girerken geçtiğiniz dubaya vurma ihtimaliniz var.
Geçen
Hadi bakalım gelelim. Geri vitesi aldı arkadaş. Aynasını indirdi mi?
İndirdim.
İndirmiş. Şimdi arkadan üç tane duba mı göreceğiz?
Evet. Üçüncü dubanın dibinde duracağız.
Tam görüp duracağız dubayı, geçmeyeceğiz.
Tamamdır.
Dubayı gördü, durdu, düzeltti direksiyonunu, lastiklerini direksiyonun bir buçuk tur yaparak lastiklerini düzeltmiş oldu. Evet, bir numarayı ne yapıyorsun?
Küçük üçgen camdan görüyorum.
Tamam, sonrasında
Tam sol yapıp Allah'ın izniyle içeri girebiliriz. İnşallah ona çarpmam. Değdi mi? Değmedi. Tamam.
sağ arka lastiği değdirecek sarı çizgiye. Sağ değdiği zaman arkadaşlar öne hamle de yapabilirsiniz. Biraz daha gelip veya geri gelip tekte de girebilirsiniz.
Oldu gibi sanki.
Bitti mi? Komisyon soracak sana bitti mi diye. Bitti mi?
Şu an bitti.
Bakalım arkadaşlar.
Bakın bakalım nasıl görünüyor.
Lastiğini düzelt. Düzelt. Bir buçuk tur yapsana. Evet, şu anda kaldı arkadaşımız.
Ne yaptım?
Kaldı. Ön çizgiye değmedi. Ön lastiğin çizgiye değmedi. Biraz daha geri gelebilirdin veya öne hamle yapabilirdin. Böyle düz gelirsen gene olmaz.
İçeride çok alışkınım ya şey yapmaya, oynatmamaya.
Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Arka lastik değdiği zaman biri al. Tam sağ yapın. Yap bakalım tam sağ. Bu şekilde tam sağ yapıp emin değilseniz ön lastiğin sarıya değmediğinden çok az öne gidebilirsin tam sağ yapıp. Şu şekil aynen. Bak şu anda geçtin. Tamam.
Tamam.
Hamle hakkınızı kullanın. Emin değilseniz bitti demeyin. Eğer öne hamle yaptıysanız da çıkarken geriye alın aracı.
Şimdi
Unutup bir numaraya vurabilirsiniz çünkü. Yani şu gördüğünüz numaraya vurabilirsiniz.
şu an vurur muyum sizce hocam?
Şimdi adayımız çıkacak. Hamle hakkı var. İstediği kadar yapabilir. Çıkışta vurur muyum acaba dedi.
Yok.
Solumuza da bakalım. Araç var mı solumuzda?
Yok gibi gözüküyor.
Var ya.
Varmış. Aa şimdi yok.
Evet. Çıkıyoruz. Çıkınca da durup bizi alacaksın.
Sizi unutup gidersem ne olur hocam?
Kalırsın. Tabii canım, bizim arabada olmamız lazım.
Gerçekten mi? Tamam o zaman sizi unutmayayım hocam.
Şimdi devam ediyoruz güzergaha. Birazdan yokuş kalkışı yapacağız. Aday boşta bekliyor ışıklarda.
Bazı ışıklar çok uzun oluyor çünkü.
Şimdi kalkışımızı yapacağız. Biri aldı. Yarım debriyaj yapıyor burada. Neden? Çünkü zemin düz gibi görünse bile eğimli değil mi? Geriye akıyor.
Evet.
Bu nedenle öğrenciler kalabiliyor sınavdan. Stop edip. Bu konu da önemli bir konu. Sinyal kadar önemli arkadaşlar. Geri kayan durumlarda freni sonradan bırakacağız. Debriyajı yarım yapıp freni sonradan bırakacağız.
Az önce yaşadım onu, araba geri kaydı.
Evet.
Fren iki var. Derdi.
İyi ki varsın fren. Nereye düştün?
Kavşaktan döneceğiz.
Ha, hiç ah, ilk defa böyle bir şey yaşadım şu an.
Bakın arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde kavşağa girdi.
Oo.
Komisyon olsam bırakmıştım.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ama hata yapmadım.
Arabanın hızını görüyor musun gelen arabanın?
Ama frendeydi diğer ayak.
Ya araç orada e, ani fren yapsa biz vuracağız ya araca.
Gaza bas. Yo hoca, ben de ani fren yaparım.
Kontrolsüz bir şekilde giriyorsun. Trafiği tehlikeye sokuyorsun.
Bir daha yapmam. İlk defa tekte döndüm ama. O yüzden sevindim.
Komisyonu böyle dönerek korkutuyorsunuz. Sonradan sınavdan bırakıyorlar sizi. Niye bıraktı diyorsunuz.
Hocam komisyonlar bizden beter araba kullanıyorlar bence.
Komisyona kızıyorsunuz. Komisyon haklı. Buradan dönüp yokuş kalkışımızı yapacağız.
Ondan sonra bitmiş oluyor.
Evet. Işık yandı. Hayret. Korna gelmedi.
Şaşırdım ben de. Normalde gelir.
İlginç.
Selektör mü atmazlar, korna mı çalmazlar.
İlginç, korna gelmedi.
Hep kötü kötü şeyler.
Sağ.
Lütfen sürücü adaylarını sıkıştırmayın. Lütfen. Ben çok mu sert duruyorum ya?
Şimdi burada dönüşte de arkadaşlar yamuk duruyorsunuz. Bak karşı şeride göre dur. Tamam. Hadi bakalım, yeşil yandı. Şeride göre duracağız arkadaşlar. Sağlı durduk çok.
Yolda giderken ayarladım.
Şimdi yokuş kalkışı yapacak adayımız. Bakalım.
Hmm.
İleride tabelanın oradaki sarı çizgide duralım.
Hocam bu çizgileri birden boyasalar. Aa şurada ya.
Evet, çizgilerimiz çok silik. Görünmüyor. Aday durdu ve kaldı. Sinyalsiz durdum.
Burada hep unutuyorum ben onu ya. Sağ sinyalle duracaksın, solla kalkacaksın.
Sinyali unutmak kalma nedeni.
Elime sinyal yazabilir miyim?
Yazabilirsin.
Yasak değil değil mi?
Değil.
Tamam.
Biri aldı şimdi adayımız. Yokuş kalkışı yapacak. Güzel kalktı ama gene sinyalsiz kalktı.
Evet, ben şu an yine dördüncüde kaldım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Al ikiye bakalım. Sana sınavda başarılar diliyorum arkadaşlar. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Enes Hoca'ya güvenin.
Bana güvenin.
Sınavdan kalmayın.
Videolarımı izleyin arkadaşlar. Videolarda çok önemli tüyolar var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.
Herkese başarılar. Kalırsam yorumlara yazarım.